Albert Einstein. Albert Einstein Almanya doğumlu ünlü bir fizik adamıdır. Annesinin desteğiyle 6 yaşında keman derslerine başlamıştı. Einstein konuşmaya geç başlamasının yanı sıra okul yıllarında başarılı bir öğrenci oldu. Daima hayaller kurardı. Bir ışık hüzmesinin üzerinde seyahat ederek yıldızlara gitmeyi hayal ederdi. Küçük yaşlardan itibaren bilimsel konulara karşı meraklı olduğundan daha çok okumaya ve araştırmaya yöneldi. Einstein'ın bilime ilgisi babasının ona gösterdiği pusula ile başlamıştı. Pusula Einstein'ın çok ilgisini çekti. Pusulayı defalarca döndürmesine rağmen içindeki ok aynı noktayı gösteriyordu. Okul hayatında istikrarı sağlayamasa da matematik ve fizik derslerine ilgisi oldukça fazlaydı. Eğitimini tamamladıktan sonra patent kurumunda işe başladı. Burada geçirdiği zamanda uzay ve zaman üzerine çok düşündü. 1905 Einstein'ın hayatının en verimli yılı oldu ve daha önce bilinen fizik kurallarını yeniden yazdı. Modern fizik anlayışına yenilikler getirdi. Yıldızların nasıl enerji oluşturduğuna mc kare formülü ile açıklık getirdi. Böylece Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldü. Minik Damla, bugünün minikleri, yarının büyükleri.